Arkadaşlar selamlar. Bugün size dünyadaki problemlerin önemli bir kesimini çözecek ayet-i kerimeyi paylaşmak istiyorum. Hud suresinin 85. ayet-i kerimesi. Orada Şuayb aleyhisselam kendi kavmine şöyle seslenir. Ya kavmi evful keyle vel mizane bil qist ve la tebhasun nase eşyahum ve la ta'sev fil ardi mufsidin. Ey kavmim, tartıda ve ölçüde vefalı olun, tam verin ve adalet üzerine muamele edin. Bununla birlikte başkasının malını eksiltmeyin ve asayişi bozacak şekilde davranmayın. Bozgunculuk yapmak suretiyle yeryüzünde müfsitlerden olmayın. Bir önceki ayet-i kerimede yine Şuayb aleyhisselam وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ ifadesini kullanır. Orada ise tartıda ve ölçüde eksiklik yapmayın der. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime aynı ile ya da benzeri şekilde iki veya daha fazla tekrar ediyorsa orada çok önemli bir nokta vardır. Oraya çok fazla dikkat edilmesi gerekir. Nazarlarımızı oraya fokuslamamız gerektiğini Kur'an-ı Kerim bizlere söyler. Şimdi ekonomik bir durumdan bahsediyor Kur'an-ı Kerim burada. Ve bu ekonomik durumun sosyal hayatı felç edeceği, insanlar arasında asayişi bozacağı ve temiz bir toplumdan kirli bir topluma ulaşacağı ya da dönüşeceğini işaret ediyor ve buralara çok dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Şimdi arkadaşlar ne tür problemler olabilir? Kısa bir şekilde bunun üzerinde duralım. Birincisi arkadaşlar, mikro planda yani halkın arasında gerçekleşen bu basit simple dediğimiz alışverişlerde ki bu hileler yahut başkasının malını haksız bir şekilde almalar, tartıda ölçüde eksiklik yapmalar öncelikle yapan kişinin manevi dünyasına zarar verir. Haram para ailesine girmiş olabilir. Dolayısıyla girer, kendisini ve ailesini bir tehlikeye atmış olur. Bununla beraber kandırmış olduğu kişinin refah seviyesinde zarara uğratmış olur. Dolayısıyla ondan alıp kendi hanesine koymuş olur. Bu aynı zamanda o kişinin de manevi dünyasında bazı riskli noktaları harekete geçirmiş olur. Yani toplumda hizmet alanlar ve hizmet verenler vardır. Bir noktada hizmet alan kişi başka bir noktada hizmet veren olur. Hizmet aldığı yerde kandırıldığını düşünen bir insan bir olur, iki olur, üç olur, dördüncüsünde bu toplumun enayisi ben miyim der. Bu sefer o da hizmet verdiği noktada insanları kandırmaya başlar. Dolayısıyla o kötülük yaygınlaşmaya başlar. Bununla beraber toplumda kin ve nefret oluşur. İnsanlar birbirlerine güvenmezler. Güvenin olmadığı yerde ise anarşi çok hızlı bir şekilde büyür. Şeytanlar ve habis ruhlar o topluma musallat olurlar.
Bununla beraber makro plana gelecek olursak, yani kaynakları elinde bulunduran organizasyon, kurum, kuruluş ya da devlet bu elinde bulundurmuş oldukları kaynakları yine ölçüde ve tartıda hile yapmak suretiyle herkese adil bir şekilde dağıtması gerekirken bunları adil olarak dağıtmadığı takdirde bu sefer bu toplumda gelir dağılımında adaletsizlik oluşacak. Ekonomik sınıflar içerisinde, toplumdaki ekonomik sınıf içerisinde uçurumlar oluşmaya başlayacak. Farklar gittikçe artmaya başlayacak. Bu farkların artması zenginlerde kibre sebebiyet verecek, fakirlerde ise onlara karşı kin, öfke biriktirecek. Bunun böyle olması gruplaşmaları arttıracak. Yine halkın, özellikle fakir olan halkın gayrimeşruya tevessül etmesine sebebiyet verecek. Bu gayrimeşru yollar suç oranını arttıracak. Suçlar artmaya başlayacak. Dolayısıyla bu sefer devlet ya da kurum ya da organizasyon bu suçları önlemek için ekstra para harcamaya başlayacak. Hırsızlıklar, yolsuzluklar çok fazla artacak. İnsanlar geçimini elde edebilmek için, sağlayabilmek için bu sefer başkalarının hanelerini tecavüz edecekler. Hırsızlıklar had safhaya ulaşacak. Bu ahlaki normların zayıflamasına sebebiyet verecek. Ahlaki normlar zayıfladıkça iyice ahlaki fakirlik görünür olacak. İnsanlar yani bir devir daim söz konusu olmaya başlayacak. Bir fasit döngünün içerisine girmeye başlayacak. Ahlaki çöküntü daha fazla anarşi doğuracak. Daha fazla anarşi daha büyük ahlaksızlığa sebebiyet vermiş olacak. Bununla beraber üçüncü bir nokta şu. Mikro planda ve makro planda bir de toplumun önünde olan, önünde görünen aydın, sosyete, elit kesim, bununla beraber sanat camiasından insanlar eğer haksız kazanç içerisine girerlerse, bunu daha fazla medyatik ortamlarda dile getirilirse, bu günah, bu yanlış şey daha bilinir ve görünür hale gelecek. Ve insanlar onlar gibi yaşamak istemek sırrınca onların yaptığı davranışların içerisine girecekler. Kolay yoldan para kazanmaya çalışacaklardır. Başkasının hakkına tecavüz etmeyi artık bir yanlış bir fiil ya da kerih bir durum olarak görmeyeceklerdir. Hatta bunu yapmayanı orada garipseyecekler. Belki onu toplumun dışına iteceklerdir. Dolayısıyla da alın teriyle kazanma o toplumda da ne olacaktır? Çok istenen bir durum olmayacaktır. Özellikle gençler daha hızlı yoldan para kazanmanın yollarını arayacaklardır. Üretkenlik o toplumda düşecektir. Dolayısıyla da o toplum bozulacak ve tamamen bir müfsit coğrafya haline gelecektir. O yüzden dünyada temelde en büyük problemlerden bir tanesi dünyadaki gelir kaynaklarının düzgün adil ve hakkaniyetli bir şekilde paylaştırılmaması, bir kısmın çok hızlı bir şekilde büyüyüp zengin olurken çok önemli bir kesimin de fakirleşmesi ve dünyadaki insanlar arasında güvensizliğin artması, anarşinin büyümesi, savaşların olması, bunların birçoğunun altında yatan etkenlerden en büyüğü ekonomik faktörlerdir. Dolayısıyla da Şuayb Aleyhisselam bizi burada çok önemli bir noktaya davet etmiş, çağırmış. Demiş ki ölçüde ve terazide, tartıda hile yapmayın. Küçük gibi görünen bir şey daha sonra başkaları tarafından yapmaya başlayınca çığ gibi büyümeye başlar ve insanlar artık onu normal bir davranış haline getirir. Kendilerinden sonra gelen nesil de aynı ortamda, aynı normlarda, aynı ahlaki sefalet içerisinde yetişeceğinden dolayı onlar da babalarından, atalarından görmüş olduklarını, tevarüs etmiş olan o şeyleri kendi yaşamlarına uygulayacaklardır. Maalesef bir toplum böylelikle şeytani bir hale bürünmüş olacaktır. Allah hepimizi tartıda ve ölçüde hile yapmayan, adil olan ve vefalı olan müminlerden eylesin.